Hoş geldin Hisse Mutfağı'na. Geleceğin milyarderlerinin ilham bulduğu ve kaderlerini şekillendirdiği yere. Burada gerçekten dönüştürücü içerikler üretmeye çabalıyoruz. Servet inşa etmekten özgürlüğe kavuşmaya, mutluluğu keşfetmekten dünyada kalıcı bir etki bırakmaya kadar. Karmaşık fikirleri herkesin anlayabileceği hale getiriyoruz. Burası Hisse Mutfagi, ilhamın eyleme dönüştüğü yer. Bu kanal, okulda sana öğretmeleri gereken ama asla öğretmedikleri şeylerle dolu. Para, düşünce yapısı ve yaşam hakkında. Biz, oyun alanını eşitlemeye inanıyoruz. Herkesin hayatını değiştirebilecek bilgilere ulaşma hakkı var. Hisse Mutfağı sayesinde sen de, milyonlarca dolarlık servete sahip biri de aynı kalitede bilgiye erişiyorsunuz. Çünkü başarı ayrıcalığa değil, çabaya ve meraka dayanmalı. Gerçek şu ki, öğrenen ve uyum sağlayanlar sonunda hep kazanır. Biliyoruz, servet inşa etmek kolay değil. Doğru yerde doğmadıysan, doğru araçlara ulaşacak imkanın yoksa ya da doğru insanları tanımıyorsan sistem sana karşı çalışıyor. İşte bu yüzden buradayız. Sana mücadele etme şansı vermek için. O yüzden sözümüz şu. Kanalımıza abone ol. Biz de sana geleceğini yeniden yazman için bilgi, bakış açısı ve netlik sunmaya devam edeceğiz. Burada geleneksel eğitimin asla öğretemeyeceği kadar iş dünyası ve yaşam hakkında bilgi edineceksin. Ve eğer Hisse Mutfağı'ndaki eğitimlerden birini öğrenirsen, elinde gerçek, uygulanabilir bir beceriyle ayrılacaksın. Uzmanların, girişimciler, yaratıcılar ve üst düzey yöneticiler için. Burası, ilhamın ustalığa dönüştüğü yer. Hisse Mutfağı eğitimleri, oyunun kurallarını değiştirmek üzere. Dünyanın dört bir yanında yayınlanan uzman bilgilerini, geniş çaplı akademik araştırmalarla birleştirerek, bizce iyi bir hayatın beş temel sütununda ölçülebilir gelişim sağlıyoruz. Finans, sağlık, zeka, duygular ve ilişkiler. Bu uygulama, kişisel gelişiminin her yönünü ölçmen, geliştirmen ve dengelemen için tasarlandı. Şimdi Hisse Mutfağı YouTube kanalına göz at ve en iyi eğitimini inşa etmeye bugün başla. İnsanlar, günlerinin en değerli on beş dakikasını onlara sunmamız için Hisse Mutfağı'na güveniyor. Ve şimdi aynısını senin için yapmak istiyoruz. Bizim topluluğumuzun özü bu. Büyümeyi, öğrenmeyi ve amacıyla yaşamayı seçen insanlar. Eğer söylediklerimiz sende bir yankı uyandırdıysa, hemen abone ol butonuna tıkla ya da yılların deneyimiyle şekillenmiş kaynaklarımıza göz at. Seni içeride bekliyoruz. Çünkü dönüşümün tam da orada başlıyor. Paylaştığımız her şey gerçekten işe yarayan, isteyen herkesin uygulayabileceği bilgilerden oluşuyor. Biz, geleceğini akıllı çalışmayla şekillendirebileceğine inanan insanları temsil ediyoruz. Tıpkı senin gibi, içinde bir yerlerde, hayatın daha fazlasını sunabileceğini hisseden ama doğru yönlendirme ve biraz destekle çok daha ileri gidebileceğini bilen insanlar gibi. Çünkü değişim şansla değil, inançla başlar.